Evet arkadaşlar, FilmArtı kanalına hoş geldiniz. Ben Bilal.
Ben de Rich Homeless.
Bugün size bir film listesiyle geleceğiz. Film listemiz romantik ilişkiler hakkında farklı bakış açıları sunan filmler. beş tane yabancı film, bir tane de yerli film bu konuda size önereceğiz. Yerli film çok klişe bir film ama bence bakış açısı güzel. Hala günümüze tazeliğini koruyan bir bakış açısına sahip. İlk filmimiz Summer'ın beş yüz Günü veya five hundred Days of Summer. <laughs> Evet. Bu filmde başrollerini Joseph Gordon-Levitt ile Zooey Deschanel oynuyor. Film bu ikilinin arasında geçen bir ilişki sürecini anlatıyor ve bu spoiler değil, filmin başından da belli. Yani bu ilişkinin bir başı var, bir sonu var. Film bize bu süreci aslında anlatıyor. Bu şekilde film kendi senaryosunu ilerletiyor. Filmde ayrıyetten benim çok sevdiğim Chloe Moretz isimli oyuncumuz da var. Özellikle çocukkenki rollerini ben çok daha beğeniyordum kendisinin. Bir diğer filmimiz Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Tabii bunu ne diye çeviriyoruz? Sil baştan. Mükemmel çeviri. Başrollerinde Kate Winslet ve kim var? Jim Carrey var. Aynı zamanda filmin rollerinde Kirsten Dunst, Elijah Wood, Mark Ruffalo gibi bazı büyük isimler de filmde yer alıyor. Bu filmin ana konusu aslında gerçek hayatta çok da şu anlık en azından teknolojimizde mantıklı olmasa da bir insanın kendi hafızasını sildirebilmesi üzerine. Bunun dışında söyleyeceğim her şey filmle ilgili spoiler olur. O yüzden detaya girmiyorum. Film çok güzel. Dediğim gibi kadın erkek ilişkileri hakkında da farklı bir bakış açısı sunuyor. Üçüncü filmimiz Gone Girl, yani Kayıp Kız. Filmin başrolünü Rosamund Pike ve Ben Affleck var. Filmin yönetmeni benim çok beğendiğim bir yönetmen olan Fight Club filminin de Seven filminin de yönetmeni olan David Fincher.
İlahan olmaz.
Yok değil.
Yok, yönetmen oydu.
<laughs> Killa Hakan değil. Ee, bu filmde de ha bu arada filmde Neil Patrick Harris de oynuyor. Özellikle How I Met Your Mother izleyenlerin çok sevdiği bir oyuncu. Filmin konusu bir kadın kayboluyor. Haliyle de olay büyük ölçüde insanların gözünde kadının kocasının üzerine kalıyor. Yani Ben Affleck'in bir süreç başlıyor ve Ben Affleck de kendi masumiyetini insanlara masum olduğu konusunda insanları ikna etmeye çalışıyor. Bununla ilgili daha da başka spoilersız söylemem ama bu filmi izledikten sonra gerçekten hayata ve insanlara bakış açım çok ciddi manada değişti. Benim güven duygumu ciddi manada zedeledi bu film. Bir diğer film Marriage Story. Filmde
Cansın.
Ablamız var ya.
Bu abi var. Yani bu adam kim?
Scarlett Johansson'ın kocası.
<laughs> Bu abi, yani bu adamı oynayan kişi bu filmde de oynuyor. Kylo Ren bu arada kendisi Star Wars'tan. Adam Driver ile Scarlett Johansson başrolünü oynuyor. Gene Star Wars'tan da tanıdığımız Laura Dern en iyi yardımcı kadın oyuncu Oscar'ı alıyor. Ee, bu filmde Scarlett Johansson'ın oynadığı karakterin avukatı rolünde. Bu filmin ismi her ne kadar evlilik hikayesi olsa da bu film aslında bir boşanma hikayesi. Bir tane çocukları olan e, sanatçı, toplumun nispeten üstünde olan bu iki kişi, biri oyuncu, diğeri tiyatro yazar ve yönetmeni, ayrılma sürecini anlatıyor. Ve bu da yine ilişkilere farklı bir bakış açısı katıyor bizim için. Gene güven duygusu üzerine bir hikayesi var. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bunlar, bu filmlerin tonları aynı ton değil. beş yüz Days of Summer çok daha gevşek bir film iken, kendini çok ciddiye almazken Gone Girl fazlasıyla ciddi, fazlasıyla gerçekçi ve fazlasıyla korkunç bir film. Bir diğer filmimiz gene eğlenceli bir film. Terminal filmi. Başrollerinde Tom Hanks var. Catherine Zeta-Jones var. Onun dışında Zoe Saldana ve Diego Luna gibi yakın zamanda ünlülüklerini koruyan oyuncular var. Bu filmin genel hikayesi aslında kadın erkek ilişkileriyle alakalı değil. Bir adam Amerika'ya ziyarete geliyor. Geldiğinde terminaldeyken ülkesinde darbe oluyor. Ve bu adam bu ülkeyle Amerika ilişkilerini kestiği için bu adamın pasaportu da geçersiz sayılıyor. Haliyle pasaportsuz olan bu adamı ülkeye alamıyor Amerika. Ama aynı zamanda diplomatik ilişkileri olmadığı için tekrar geride gönderemiyor. Bu filmi bu listeye koymamın sebebi Catherine Zeta-Jones ile Tom Hanks'in karakterleri arasındaki ilişki bence incelemeye değer. Ve artı bir bonus filmimiz bir efsane Cengiz Aytmatov'un yazdığı Selvi Boylum Al Yazmalım filmi. Ahmet Mekin, Türkan Şoray, Kadir İnanır başrollerinde. Bu filmi zaten çoğunuz izlemiştir. Sadece meşhur repliğiyle söyleyerek bu filmi tanıtacağım. Sevgi neydi? Sevgi emekti. Evet arkadaşlar, bu film serimizin de sonuna geldik. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike butonuna basınız. Aynı zamanda yorumlarınızı da aşağıda bekliyor olacağım. Her yorumunuzu tek tek okuyor olacağım. Teşekkürler. <laughs>